Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Like atmayı, abone olmayı, bir maç ben sakın hadi önümüzden videoya geçelim. Arkadaşlar ee, size iki iyi haberim var. Birincisi, karakter savaşçılara girelim. Bana büyük kutudan Lou çıktı. İkincisi de arkadaşlar mega kutu var. İki tane iyi şeyimiz var. Taktiğimizi yapalım arkadaşlar. Ben yine bir taktik buldum Leon'lu. İstediğiniz bir efsanevi deniyorsunuz arkadaşlar. Bunu da göstermiş olayım. İstediğiniz bir efsanevi. Arkadaşlar bunun çaprazındakini öldüreceksiniz. Ultiyi de açmayacaksınız. Yoksa taktik boşuna gider. Böyle yapıyorsunuz. Heh. Şimdi gidiyorsunuz. Gidelim. Buradan ortadan önce başlayıp böyle teker teker böyle öldürüyoruz. Sonra geliyoruz. Buradan yine geliyoruz böyle. Benim yaptıklarımın aynısını yaparsanız olur, olur taktik. Çünkü ben başkasından duydum bu taktiği. Şunu getireyim. Başkasından duydum arkadaşlar bu taktiği. Ama e, evet başlayınca dedim e, kendim biliyorum. Ama başkasından öğrendim arkadaşlar. Şimdi de geliyoruz. Burada çıkış yapıyoruz. Tam ortada. Çıkış. Bu taktiği yaptıran kişi, kişi, kişi de e, taktiği inşallah işe yarar. Geldi megamız. Durum arkadaşlar, bir dua et. Heh, dua ettim. beş ne ya? Aga beş ne? Aga beş ne? altmış beşte yaparız bari. altmış beşte yaparız. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Like atmayı, abone olmayı, bir maç sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz ve bay bay.